Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Malum bugünlerde evden dışarı çıkamıyoruz ve ters psikoloji olarak da insanın canı fast food şeyler istiyor. Biz de dedik ki bugün fast food olarak güzel bir yemek hazırlayalım. Nedir o? Chicken burger menü. Hadi gelin bakalım malzemelerimiz nelermiş. Yarım tavuk göğsü, biz bunu 3 kişi yiyeceğimiz için ince olarak 3 tane filetoya böldük. 2 adet yumurta. Yumurtanın içine koymak için tuz, kekik, kırmızı pul biber, galeta unu, un. Hamburgerimizin içine koymak için de domates, salatalık turşusu ve marul. Hadi gelin şimdi yapmaya başlayalım. İlk önce yumurtaların üzerine tuz, kekik ve kırmızı pul biberimizi ekliyoruz. İsterseniz siz başka şeyler de katabilirsiniz. Ve güzelce karıştırıyoruz. Şimdi ocağımızın altını yakalım. Şimdi ilk olarak tavuk filetosunu önce una batırıyoruz. Ardından yumurtaya, ardından galeta ununa batırıyoruz. Aynı şekilde diğeri için de yapacağız. Galeta ununa güzelce buladıktan sonra hemen tavuğumuzu kızgın yağımızın içine atıyoruz. Şimdi tavuklarımız oldu. Hemen ekmeğini yapmaya başlayalım. İlk önce altına güzelce ketçabımıza, diğer tarafına mayonezimize. Bundan sonrası tamamen size kalmış. İstediğiniz gibi içine malzemeleri koyabilirsiniz.
Şöyle ve en üstte de marulumuzu koyalım. Ve şöyle çok büyük oldu. Şöyle göstereyim. Evet, şimdi harika bir manzara gördüğünüz gibi bizleri bekliyor. Hadi bir keselim bakalım ekmeğin içini nasıl, tavuğumuz güzel pişmiş mi? Şöyle. Şöyle gösterelim. Evet, tavuk burger menümüz hazır. Çok güzel gözüküyor. Umarım siz de tariften sonra denersiniz ve siz de çok beğenirsiniz. Eğer ki denerseniz lütfen yorum kısmına yorumlarınızı atmayı unutmayın. Biz o zaman başlıyoruz. Size de afiyet olsun.